9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı Sayfa 78 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı cevapları. Sayfa 78 aşağıda verilen şiiri okuyarak şiirle ilgili çıkarımlarınızı güncel olaylarla ilişkilendirerek yapınız. Cevap: şiirde basit bir coğrafya konusu dünyanın merkezine konulmuş ve günümüz insanın yaşadığı yalnızlaşma ve değersizleştirme gibi kavramlarla ilişkilendirilerek okura sunulmuştur. Coğrafyanın şart kipi, her günkü yollarından evlerine dönerken vurur yorgun adamların parçalanmış gölgeleri. Saray duvarlarına, coğrafya kitabında konu. Yeryüzünün şimdiki hali. Ülkelerin yüz ölçümü. Engebeler, dağ, orman, vadi, akarsu, iklim, yağış. Bitkiler, nüfus, konuşulan dil. Halkın geçim kaynakları. Ülkeleri bildirir. Bir coğrafya kitabı, bilgi. Kitaplar ne bilir? Ben ölçmedimse bütün ölçümler boşuna. Yağmurların sözü nasıl edilir? Alnım ıslanmadıysa serin yağışlarında. Ne denizler deniz, dağlar dağdır. Ne bahçeler bahçe. Yok öyle göller. Ben olmayınca, ben gidemiyorsam. Kitaplar aldatır. En verimli toprak, ben göremiyorsam. Katı, kıraç, kısır, gökdelen yapılardan söz açar. Işıklar içinde bir şehir. Salaşlardır, sallanan, ben gezemiyorsam. Adımlarım değmiyorsa uzun, sonsuz sokaklar. Başlamadan bitiverir, koca koca şehirler. Milyonların üstünde. Coğrafya kitapları. Geçer yorgun adamlar sarayların önünden. Kapıları kapalı, 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı Sayfa 78 cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.